Merhaba arkadaşlar, ben İncele.co'dan Burak. Bugünkü videomda sizlere GoDaddy'den alan adı ve hosting hizmetini bir yıllık olarak en ucuza, artı sadece alan adını çok ucuza nasıl alırız onu anlatıyor olacağım. Öncelikle burada size belirtmek istediğim bir nokta var. Burada size sunacağım linkler benim referans linklerimdir. Yani bu linkleri kullanırsanız İnceleCo'ya destekte bulunmuş olursunuz. Onu belirteyim. Ayrıca bu linklerin içerisindeki gömme linkler düzenli olarak güncellenmektedir. Yani sizin herhangi bir şekilde kupon kodu arama gibi bir sıkıntınız olmayacak. Bu linklere düzenli olarak girdiğinizde hemen otomatikman sizi en çok indirim alabileceğiniz sayfaya yönlendirecektir. Öncelikle ben size ilk yılda alan adı ve hostingi sadece 1 dolardan nasıl alırız onu anlatıyor olacağım. Linkimiz www.incele.co/godaddy'dir. Bu link özel indirimdir. Ayrıca size detaylarını da anlatıyor olacağım. Bu linke girdiğimizde karşımıza özel bir referans sayfası çıkmakta. Bu sayfada 3 tane paket var. Ekonomik paket, lüks paket, üst düzey paket. Ekonomik pakette ciddi indirimler alıyorsunuz. Bununla beraber bir tane alan adını ücretsiz olarak elde ediyorsunuz. Ayrıca yönetim konusunda ben sıkıntı yaşarım diyenlerin de herhangi bir şekilde endişelenmemesi lazım. Çünkü cPanel ve Parallels, yani Windows hosting'de kullanabileceğiniz Parallels Plesk yönetim paneli tarafınıza veriliyor. Bu işlemde eğer bütçeniz düşükse ve de sadece bir tane web sitesi barındırmak istiyorsanız ekonomik paketi seçmeniz mantıklı olacaktır. Fakat ben birden çok web sitesi barındırmak istiyorum diyorsanız lüks ve de özel DNS sistemi, SSL sertifikası vesaire bunlarla ilgilenmek istiyorsanız, daha doğrusu bir nevi e-ticaretin ilk giriş aşamasındaysanız da üst düzey paketi almanız mantıklı olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi sadece 1 dolara özel indirimden yararlanmak için seçi tıklıyoruz. Buraya bir alan adı giriyoruz. Alan adımız ne olsun? Rastgele bir şey yazalım buraya. Go İnceleCO indirim gibisinden bir şey olsun. Neticede size indirim konusunda bir video sunuyorum. Ekle ve devam ete tıklıyorum. Alan adımız boşmuş bu arada, kullanılabilirmiş.
Burada daha önceden eklediğim saçma sapan bir şey var. Ben bunu çıkartıyorum. Herhangi bir yanlışlıkla olmasını istemiyorum elbette. Şimdi burada bizim dikkat etmemiz gereken bir şey var. Burada alan adı 5 yıl olarak kaydedilmiş. Biz bunu 5 yıl olarak değil 1 yıl olarak seçiyoruz. Ve de ücretsiz alan adına sahip oluyoruz. Bununla beraber cPanel ile ekonomik Linux barındırma bize sunulmuş oluyor. Bu 12 ay. Bir ay seçerseniz herhangi bir indirimden yararlanmış olmuyorsunuz ve de sonraki aylarda ekstradan para ödemek zorunda kalıyorsunuz. Bu nedenle 12 ay seçmeniz mantıklı olacaktır. ICANN ücretleri vesaire bunda sanırım, evet, ICANN alan adı barındırmanın paralarının gittiği yer. Bunu biz TL olarak seçersek böyle bir şey oluyor. Ödeme adımına geç diyoruz. Burada toplamda 36 liraya alan adına ve hosting'e sahip oluyorsunuz. Bu birincisi. Burada size ekstradan söylemek istediğim nokta ise kullanılan kupon kodu burada yazıyor. CJC1HOS Hatay Ordu Samsun 5. Eğer sadece özel olarak kupon kodu kullanmak istiyorsanız burası. Şimdi biz buradan çıkalım. Buradaki paketlerimizdeki, pardon, buradaki sepetlerimizdeki ürünleri de çıkartalım buradan. Diğer olarak sürekli güncellediğim GoDaddy domain incele.co/go/godaddy domain linki. Ben burada düzenli güncellemeleri iç kısımda yapıyorum ve de sizlere sunuyorum. Eğer ben senin referans linkini kullanmıyorum derseniz kullanmanız gereken kupon kodu burada arkadaşlar. CJC99com. Şunda da bu konuda size anlatmak istediğim özel bir şey var. Ekonomik pakette hosting ve alan adı indirimini düzenli olarak alabilirken GoDaddy'deki alan adı, sadece alan adı indirimini düzenli olarak alamıyorsunuz bazen. Bunun nedeni ise sadece bir kişi tarafından bu indirim alınabiliyor. İkincisi, bu indirim yılın belli başlı dönemlerinde yapılıyor. Sürekli yapılmıyor. Fakat ben elimden geldiğince en güncel bir şekilde bu linkleri sizlere sunmaya çalışacağım. Bu sayede siz de indirimlerden yararlanabileceksiniz. Ama dikkat edin, şunu da altını çizerek belirtmek istiyorum. Sadece bir kere kullanabiliyorsunuz. Buradan inceleCO indirim.com olarak .net olsun bu sefer de ya. Aramamızı yapalım.
Ha, sanırım evet pardon çok özür diliyorum. Burada net sunamıyoruz diyor. Sadece com olarak alabiliyorsunuz. Dikkat ederseniz buradaki bütün alan adları com olarak sunmuş bizlere. Burada seç diyoruz. Size 2.20 TL ancak standart fiyatlardan başka alan adları ekleyebilirsiniz diyor. Sepetten devam ede tıklıyoruz. Burada ekstradan istediğiniz bir şey var mı diye bize soru soruyor. Kişisel bilgilerimi koru, yani Whois bilgilerini koru. Web siteme kesinlikle bu hizmeti bir kere satın almayın GoDaddy'den. Yani bu çok kötü bir şey. Niye böyle bir şey satıyorlar ben onu da anlamış değilim. Veya barındırma sistemi, az önceki özel olarak indirimden yararlanıp aldığımız sistem. Bunu da almanıza gerek yok. Alan adınıza e-posta ekleyin. Hayır teşekkür ederim vesaire. Ha. Yani bu da tamamen size kalmış. Alan adıyla beraber e-posta istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Ben sepetten devam et diyorum. Herhangi bir şey eklemiyorum pakete. Burada yine dikkat etmemiz gereken diğer bir nokta, GoDaddy hani biraz da kendi ticari çıkarları doğrultusunda size alan adını 5 yıllık olarak sunuyor. Burada siz 1 yıl yaparsanız sepet otomatikman güncellenecek ve ekstradan şurada ICANN ücreti var 45 kuruşluk. O da buraya eklenecek. 2.20, 2.65 olacak. Yani toplamda da 37 liranın üzerinde bir indirimi kullanmış olacaksınız. Ödeme adımına geçiyorsunuz. Kullanıcı adı ve şifrenizi giriyorsunuz ve de bu indirimden yararlanıyorsunuz. Başka burada size özel olarak anlatmak istediğim bir şey yok. Umarım bu video işinize yarar. Yakın zamanda farklı inceleme ve indirim kupon kodlarını kullanımı konusunda sizlere videolar sunacağım. Bununla beraber bu videonun muhtemelen bir ya da ikinci sonrasındaki video profesyonel bir web sitesi nasıl hazırlanır olacak. Eğer bu konu hakkında ilginiz varsa ve de kafanıza takılan sorular varsa mutlaka kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve de Facebook'tan bizi beğenin, Twitter'dan takip edin. Yani bütün sosyal ağlardan takip edin bizi. Hatta forumumuza da kaydolun. Yeni forum açtım. Orada istediğiniz web sitesi tasarımı ile alakalı istediğiniz her türlü soruyu sorabilirsiniz. Bunun için hosting, domain vesaire vesaire dahildir. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bir video ile görüşmek üzere. Hoşça kalın.